Merhaba YouTube, ben Kaanursu. Bugün bir süredir istediğiniz video olan Apple'ın klavye ve mouse ürünlerini tanıtmak için buradayım. Bu ürünleri daha önceden açtım. Şimdi sadece bir göstermelik kutu açılımı yapacağım. Ayrıca şurada gördüğünüz Magic Wand isimli ürünü de şöyle bir tanıtmış olacağım. Zaten öyle bir kutusu yoktu onun. Evet, ilk olarak Magic Mouse'tan başlamak istiyorum. Şöyle güzel bir kutu da geliyor gördüğünüz gibi, içini gösteren. Alttan yapışık olduğu için tabii böyle içinde oynamıyor. Magic Mouse'un burada fonksiyonlarını gösteriyor. İşte böyle tek tıklarsanız o tarafa, bu tarafa tıklarsanız falan. Bunları bilgisayarda kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz, hangisinin ne yapmak istediğini falan tarzı. Tabii bunlar hep Bluetooth. Hiçbir kablo falan yok. Ayrıca bir dokunmatik mouse. Gördüğünüz gibi hiç üstüne tuş yok. Sadece bir basmalık bir buton koymuşlar. Şimdi normalde burada bant var. Böyle söküp açıyorsunuz. Açtığınızda direkt Magic Mouse karşınıza çıkıyor. Şöyle kaldırıyorsunuz. Böyle bir altına bir parçayla kalkıyor. Şöyle göstereyim. İçinden ayrıca bir broşür tarzı şeyler çıkıyor. Burada ne gösteriyor? İşte Quick Start Guide bu. Bu ne olduğunu anlamadım. Bu da bir yıllık garantisi kağıtları tarzı şeyler. Bunları tabii hiç açmamıştım ben. Şimdi Magic Mouse'un kendisine gelecek olursak şöyle gördüğünüz gibi buton dediğim şu. Şöyle basarak. Tabii bir tane buton var. Yani bu tarafa basınca farklı, bu tarafa basınca farklı değil normal mouse'lardaki gibi. Şu gördüğünüz şurada parçayı tutup şöyle çekiyorsunuz ve Magic Mouse ayrılıyor. Şimdi şu altında şöyle bir kapak var. Şurayı tutup şöyle aşağı doğru çekip bu kapağı çıkarabiliyorsunuz. İçinden çıkan piller bunlar. Amerika'dan geldiği için Energizer pilleri. Biraz uzun ömürlü yani Duracell gibi diyeyim. Şu kapak alüminyumdan da çok böyle zenne gibi hissettiriyor ama değil yani. Biraz sert bir şey. İnce ama sağlam yani. Ayrıca gördüğünüz gibi şurada şöyle bir switch var. Açıp kapama açtığınız zaman şurada bir yeşil ışık yanıyor gördüğünüz gibi. Bu aktif hale geldiğini belirtiyor. İşte nereye bağlandı falan, orada full yanarsa bağlandı demek tarzı şeyler. Evet, şimdi Magic Trackpad'e geldik. Bu da gördüğünüz gibi kablosuz Bluetooth ürün. Kutunun arkasını çevirdiğimizde burada tekrar işlevlerini görüyoruz. Aynı Magic Mouse'daki gibi. Böyle işte bunu yaptığınızda bu olur, bunu yaptığınızda şu olur tarzı. Tabii bunun işlevleri Magic Mouse'dan çok daha fazla. Yani şöyle kutularına bakacak olursak. Bunda mouse kullandığı için burada yani çok daha fazla işlev yapabiliyorsunuz. Mesela bunda Mission Control oluyor, Launchpad olmuyor mesela Magic Mouse'da ama bunda çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. O yüzden Magic Trackpad daha işlevsel bir şey.
Şimdi bunu aynen şöyle tutup açıyorsunuz ve gördüğünüz gibi içinde direkt gözünüze çarpıyor. Bu Magic Trackpad aynı laptoplarda olan trackpad'lerin sadece çok daha büyük olanı. Şöyle gösterecek olursam. Yani bayağı büyük. Evet, böyle sarılmış bir şekilde çıkıyor gördüğünüz gibi. Ayrıca paketin içine şöyle çektiğinizde aynı Magic Mouse'daki gibi şöyle bir Quick Start Guide, yine ürün hakkında bilgi ve yıllık garanti kağıtları çıkıyor. Evet, bunu da şöyle göstereyim. Şuradan tutup şöyle açıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bunun altında iki tane buton var ama birine bastığınız anda diğeri de oluyor. Mesela şimdi buna basıyorum. Abi şimdi kamerada çok gözükmüyor ama bu da biraz içeri giriyor yani. Yani ikisi aynı işleve geliyor. Yani bu sağ buton, bu sol buton tarzı bir şey yok kesinlikle. Şurada açma kapama düğmesi var. Buna basarak açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada yeşil ışık yanıyor. Ve kaybolduğu zaman hiç gözükmüyor o yeşil ışığın nerede olduğu. Aynı bir önceki nesil MacBook Pro'larda olduğu gibi. Ayrıca şurada şöyle bir deliği var. Buradan şöyle çevirdiğinizde, ben şimdi tırnağımla çevirdim. Genelde o parayla falan çeviriyorum genelde. Pillere ulaşıyorsunuz şöyle. İki tane pil alıyor. Ayrıca bunlar pili bitmeye yaklaştığı zaman Mac uyarı veriyor işte. İşte şunun pili azaldı, pillerini değiştirin tarzı. Böyle de kapatıyorsunuz. Yani kullanımı çok rahat ve çok güzel bir cihaz. Şöyle gösterirsem yani. Tam elinize boyutuna göre oturan bir cihaz. Evet, şimdi sıra Apple Wireless Keyboard'da. Gördüğünüz gibi aynı Magic Trackpad'de olduğu gibi kutu tasarıma sahip, aynı böyle gördüğünüz gibi. Tabii ben bunu Türkiye'den aldığım için kutu biraz daha yıpranmış halde. Çünkü bir tane kalmıştı ve çok satamıyorlardı. Yine Wireless Keyboard yazıyor, Apple logosu var. Şöyle Türkçe klavye bu. Benim MacBook Pro Amerika klavyesi olduğu için Türkçe kullanabilmek için aldığım bir şeydi. Bu tarafı sol tarafı, bu tarafı sağ tarafından gösteriyor ürünü. Evet, bunu da aynen şöyle tutup açıyoruz. Gördüğünüz gibi Apple'ın klavyesi direkt önümüze geliyor. Şuradan şöyle ufak bir zımbırtı yapmış tutup kaldırmak için kaldırıyoruz. Ve içinden aynı diğerlerinde de olduğu gibi belgeler çıkıyor. Bu biraz daha farklı, böyle daha güzel zarf gibi yapmışlar.
Yine Quick Start Guide. Garip bir certification yazıyor ve bir yıllık garanti kağıdı. Evet, şimdi kutudan başka bir şey çıkmıyor zaten. Bunun tasarımı bu arada Magic Trackpad ile tamamen aynı. Gördüğünüz gibi şöyle yanına koyduğum zaman, şöyle tuttuğum zaman, işte birazdan Magic Wand'de daha iyi göreceksiniz. Şimdi şuradaki tab'i tutup çekerek açıyorum ve ortaya çıkarıyorum. Burada şu altında biraz lekeler var. Bunları birbirine bantlamaya çalışırken oluşan lekeler. Evet, gördüğünüz gibi aynen Magic Trackpad'de olduğu gibi buradan tırnağınızla falan açabildiğiniz iki tane pil alıyor bu da aynı şekilde. Bir kompartman var, pil boşluğu var. Ve burada da güç tuşu var. Aynı Magic Trackpad'de olduğu gibi. Tekrar görmüyorsunuz. Gittiğinde kesinlikle. Normal bir boyutta bir klavye. Üstünde gördüğünüz gibi farklı işlevlere yarayan tuşlar var. İşte parlaklığı açıp kapama, işte bir şey oynatma, sesi tamamen kapatma tarzı işlevleri olan bir klavye. Şimdi Magic Wand'a gelecek olursak, Magic Wand şöyle bir ürün. Şimdi bunların tasarımı tamamen aynı olduğu için bunları ben yan yana koyuyordum böyle ama işte bununla oynarken bu kayıyor, bu bir şey oluyor falan diye bu ürün bunları bir arada tutmaya yarıyor tamamen. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Çok basit aslında. Bunu alıyorsunuz böyle. Buraya böyle cart diye geçiriyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabi sağda kullanmak istiyorsanız sağ takıyorsunuz. Ben genelde sola takıyorum Magic Trackpad'i. Neden? Çünkü mouse da olduğu için, Magic Mouse da olduğu için mouse'u sağ elimle, diğerini şunu sol elimle kullanıyorum. Video editlerken falan daha kolay oluyor. Yani her şey için daha kolay oluyor. İnternette gezinirken falan da. Çünkü bunda güzel gestures falan yapabiliyorsunuz. Onda daha hızlı hareket ettirebiliyorsunuz. Zaten hızlı olmasının nedeni, hızlı olması için aldım zaten mouse'u. Bunu da böyle takıyorsunuz. Şöyle ufak aparatlar var. Bunları bir arada sağlam bir şekilde tutması için. Şu an tam takamadığım. Şöyle bastırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tek parça haline geliyorlar. Biraz tam, tam sağlam değil. Yani masada durması için tasarlanmış bir şey. Yani şu oynatırken hepsi birlikte oynasın tarzı şeyler için. Evet, Magic Wand de bu kadar. Çok başarılı bir ürün aslında. Şimdi bunların fiyatlarına gelecek olursak Türkiye'deki Apple Store'da şunların üçü de 170 liraydı. Ya 170'ti ya 180'di. Yani ya 179'du ya 169'du.
Amerika App Store'da 70 dolar. 69 yani 70 dolar hepsi, şu üçü de. Şu Magic Wand sanırım 30 dolar olması gerekiyor. Türkiye'de de 80-90 lira diye hatırlıyorum, emin değilim. Bunların linkini koyarım aşağıya. Description'a, oradan bakabilirsiniz. Şimdi bilgisayarda nasıl bağladığımızı ve nasıl işlevler olduğunu göreceğiz. Evet, şimdi bu cihazları bağlamak için bilgisayar başındayım. Şimdi ilk olarak Apple Mouse'dan başlıyoruz. Şurada gördüğünüz switch'i yukarı kaldırarak on duruma getiriyoruz. Şuradaki lambası yeşil indicator, uyarı şeyi yanıyor. Şimdi ben bunu daha önceden bağlamış olduğum için şöyle bir kere bastığımda gördüğünüz gibi ekranda bağlandı yazıyor ve kullanmaya başlıyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun işlevlerine gelecek olursak şöyle iki kere bastığınızda Mission Control'e geçiyor. Şöyle sayfalar arasında geçiş yapabiliyorsunuz şu şekilde. İki parmakla yaptığınızda işte sayfa kaydırmak için falan da normal şöyle yapabiliyorsunuz. Şimdi bunun işlevlerini daha göstermek için sistem tercihlerinden fareye giriyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi burada seçenekler var. İşaret etme ve tıklamaya bastığımda sarma yönü doğal, yani hani böyle nasıl anlatayım? Böyle yukarı yaptığınızda mouse'u şöyle yukarı mı gitmesini istiyorsunuz sayfanın, yoksa normal eski tip mouse'lardaki şu yuvarlak ortadaki zımbırtı gibi mi olsun istiyorsunuz şeklinde. İkinci tıklama, yani sağ tık. Şu normalde şöyle iki parmağınızla şöyle tıkladığınızda sağ tık olarak algılıyor. Ama şimdi bunu açtığınızda şu sağ tarafına tıkladığınız zaman mouse'un sağ tık olarak algılamasını sağlıyor. Akıllı büyütme iPhone'larda, iPad'lerde olduğu gibi şöyle tıkladığınızda sayfanın o internet sayfasının belli bir bölümüne büyütmenizi sağlıyor. Daha fazla harekete bastığınızda daha fazla hareketle karşılaşıyorsunuz. Mesela sayfalar arasında kaydırın. Mesela Safari sayfası açtığınızda bir tane, mesela ilk önce Teknoblog açayım, sonra 9 to 5 Mac açayım, sonra YouTube açayım. Sayfalar arasında gitmek istediğinizde şöyle gördüğünüz gibi geri almak için yani. Şöyle sarma yönü şöyle göstereyim, doğal. Şöyle tutup kaydırdığınızda geçen sayfaya geri dönüyor. Böyle tutup bu tarafa kaydırdığınızda da önceki sayfaya geri dönüyor. Ayrıca bunu tutup da şöyle dokundurduğunuzda gördüğünüz gibi akıllı büyütme oluyor. Şöyle de sayfalar arasında geçiş yapmış oluyorsunuz. Başka hareket, tam uygulamalar arasında kaydırın diyor. Şunu mesela büyüttüğüm zaman şu uygulamayı, işte az önce gösterdiğim şu şekil. Ve Mission Control, iki parmağınızla çift dokunun diyor. Şöyle yaptığınızda Mission Control'e geçiyor. Evet, şimdi sıra trackpad'de. Şöyle gördüğünüz gibi şuradaki tuşuna bastığımızda burada gördüğünüz gibi yine yeşil indikatör yanıyor ve bağlandı yazıyor. Bunu da aynı şekilde kullanıyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Yani şunun bir yüzey olduğunu düşünün ve şunu bastığımı düşünün. Böyle. Şöyle dört parmak yukarı kaldığınızda Mission Control, şöyle sayfalar arasına geçiyorsunuz dört parmakla. Şöyle. Şöyle parmaklarınızı tutup çektiğiniz zaman Launchpad'e geçiyor. Böyle eski haline geri dönüyor. Şimdi bunun daha fazla işlevlerine bakmak için sistem tercihlerinden izleme dörtgeni olarak çevirmişler trackpad'i. Gördüğünüz gibi çok fazla seçenek çıkıyor karşımıza. Şöyle yakınlaştırayım. Sayfalar arasında kaydırın, az önce gösterdiğim, bir dakika, Safari sayfalarında şöyle iki parmakla yaptığınız zaman gördüğünüz gibi şöyle diğer sayfaya geçiyor. Bir daha yaptığımda yine diğer sayfaya geçiyor. Şu tarz. Bu işe yarıyor. Tam uygulama arasında kaydırın, az önce gösterdiğim gibi şu şöyle dört parmakla kaydırmanız oluyor. Bildirim merkezi. Bildirim merkezi bu arada Magic Mouse'da yoktu. Şöyle tutup kenardan şöyle çektiğiniz zaman bildirim merkezi açılıyor. Bunu Magic Mouse'da yapamıyorsunuz. Yapmanız için şuradaki köşedeki tuşa basmanız gerekiyor. Bunu da ise şöyle köşeden tutup şöyle çekmeniz yetiyor. Mission Control ile dört parmağınızı yukarı doğru kaydırıyorsunuz az önce dediğim gibi. Tabii şimdi kapattığım için. Şöyle. Şimdi Expose uygulamasını gösteriyorum. Expose'de 3 parmağınızı aşağı doğru kaydırdığınız zaman şu Safari'yi şöyle getiriyorum. Şu aşağı doğru kaydırdığınız zaman YouTube çıkıyor. Böyle hani sayfada ne olduğunu size gösteriyor tarzı. Şimdi devam edecek olursak Expose'den sonra Launchpad var. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle yaptığınız zaman, şöyle yaptığınız zaman Launchpad açılıyor. Masa üstünü göster diyor. Şöyle ekranda mesela birkaç tane şey var. İşte harita var. İşte App Store var, iBooks var. Bu tarz şeyleri açtınız. Şöyle tutup da böyle açtığınız zaman şöyle parmaklarınızı ekrandaki her şey gidiyor ve masa üstünde kalıyorsunuz. Sadece masa üstünü gösteriyor yani. Böyle yapınca da geri geliyor her şey. Tekrar Mission Control'den böyle halledebiliyorsunuz işlerinizi. Sarma ve büyütme az önce gösterdiğim şekilde ve döndürme var. Mesela fotoğrafları şöyle resimde gördüğünüz gibi parmağınızla çevirebiliyorsunuz. Bunu da böyle tek elle kullanabiliyorsunuz ve film falan izlerken kullanılıyor. Televizyonda özellikle. İşaret etme ve tıklama. Mesela şimdi 3 parmakla sürükleme var mesela. Şunu açtığım zaman bir pencereyi şöyle 3 parmağımla tutup böyle sürükleyebiliyorum gördüğünüz gibi. Tıklamak için vurma, şöyle resimde gösterdiği gibi çift tıklama. İki parmağınızla yaptığınızda bunun tabi sağ tık sol tık olmuyor şeydeki gibi, Magic Mouse'daki gibi.
Aramayı gördüğünüz gibi şöyle 3 parmakla dokunduğunuz zaman kelimenin üstüne o kelimenin anlamını çıkarıyor. Evet, şimdi wireless klavyeye geldi sıra. Gördüğünüz gibi aynen şu yukarı şuna, güç tuşuna bastığınız zaman bağlanıyor. Şu anda bağlanmış durumda. Şimdi üstündeki tuşları gösterecek olursam şöyle. Şu üsttekiler parlaklık açma kapama tuşları. Tabi şu an kendine bağlı olmadığı için laptopun başka ekranlara bağlı olduğu için onu gösteremiyorum. Ekranın parlaklığını açıp kapamaya yardımcı oluyor. Şuna bastığınız zaman Mission Control'e geçiyor. Buna bastığınız zaman Launchpad. Bunlara kendiniz sonradan ekleyebiliyorsunuz. Şu anda ben bir şey eklemedim. Bunlar işte iTunes'ta mesela şarkı dinlerken durdur, işte geri al, ileri al. Aynı şekilde. Bu ses tuşları şöyle bastığınız zaman full kapatıyor sesi. Bu taraftaki açıyor. Bu taraftaki kapatıyor. Şimdi benim MacBook Pro'da tabi CD girişi olmadığı için bu tuş bir işe yaramıyor. Ona bastığınızda normalde CD'yi çıkarıyor. Onun dışındaki bütün tuşlar neredeyse aynı. Şu command falan var işte. Bu klavye ile ilgili ne anlatabilirim? Şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Mesela kısa yolları var. İşte command buna bastığınız zaman Spotlight açılıyor yukarıda. Basabiliyorsunuz. İşte bu uygulamayı kapatmak için geldiğiniz üstüne mesela Command Q diyorsunuz. Tamamen kapatıyor. İşte sadece görüntünü kapatmak istiyorsanız Command V diyorsunuz. Çıkıyor. Tarzı şeyler var. Bunları öğrenmek istiyorsanız internette araştırın. Çünkü çok fazla şey var. Hepsini ben de bilmiyorum. Evet, Magic Trackpad, Apple Wireless Keyboard ve Magic Mouse'un kutu açılımını ve tanıtımını yaptım. Eğer istediğiniz başka video varsa yorumlardan falan yazın. Ama yorumlara genel olarak çok bakmıyorum. Çünkü çok fazla yorum olduğu için bazen Twitter'dan, Facebook'tan ulaşırsanız daha net sonuç alırsınız. Bu arada söz verdiğim iPad mini incelemesi, iPad mini Retina incelemesi ve iPad mini ile karşılaştırma videosu bu hafta içinde yayında olur sanırım. Çünkü sömestr tatiline girmiş bulunmaktayım. Bu hafta içinde yayında olur gibi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Subscribe edip yorum bırakırsanız mutlu olurum. Teşekkürler.